Veriyor diye. Bizim şu zaafımızdan istifade ettiler. Bunun için size tarihi bir vaka söyleyeceğim. bin sekiz yüz yirmi bir yılında henüz Yunanistan devleti ortada yoktu. Tarihe dikkat ediniz. Yunanistan'ın güneyinde Mora Yarımadası'nda Müslümanlar ekseriyettiler. Milletleri idare edenler tarih bilmeye mecburdurlar. Tarih bilmeyen insanlar milletleri idare edemezler. Bugün Türkiye'yi idare edenler bilseler, Girit Grek değildir. Kıbrıs'tan daha beter Yunanistan'a isyan eder eğer tahrik etmesini bilsek. Yunanistan'ın kuzeyi de Grek değildir. Meşhur Filip'in memleketi, İskender-i Kebir'in memleketidir. Neden bugün Makedonya adıyla bir devlet kurulmasına Yunanistan karşı çıkıyor? Çünkü biliyor ki tarihteki Makedonya, Selanik havalisini içine alan bir bölgedir. Eğer Makedonya adıyla kurulursa yarın Yunanistan'dan toprak isteyecek. Bunlar Grek değildirler. Arkadaşlar, milletlerin umumi karakterleri ne ise onların isimleriyle ilgili manalar da milletlerin lisanında öyle yer ederler. Türkçe'de Yahudi demek korkak demektir aynı zamanda. Yahudi demek hasis menfaatini takip eden, idealizmden uzak menfaatperest adam demektir. Türkler Yahudilere bir kastı olduğundan bu manayı o kelimeye izafe etmiş değillerdir. Bu tarihi hadiselerin bizim üzerimizde bıraktığı tesirdir. Dünyanın bütün muteber lügatlarında da Grek kelimesinin iki manası vardır. Açın bakın İngilizce, Almanca lügatlara. Bir Yunanlı, iki hırsız. Biliyorsunuz kadim Yunan'da hırsızlık marifettir, yakalanmadan hırsızlık yapabilmek. Ama İngilizce'de Grek aynı zamanda hırsız manasına geldiği halde Turkey Hindi demektir, Türkiye demek olduğu gibi. Demek ki bu milletin kabaran ruhunu, bünyesini, kabaran şehametini İngilizler o kadar temaşa etmişler ki Hindi kelimesi Turkey kelimesiyle eş bir kelime olmuş İngilizce'de. Bu da tesadüfen olmaz. Nasıl harpçi bir millet, nasıl yel gibi esen bir millet olduğumuzu onların üzerinde böyle bir tesir bırakmış olmamızdan dahi anlamak kabildir. Grekler böyle hırsız bir millettir. Topraklarının çoğu çalınmıştır. Bugün Türkiye'nin sekiz yüz metre sahillerine yakın olan İstanköy adasında Yunan bayrağı vardır. Kahraman addedilen ve aslı Ermeni olan İnönü'nün hediyesidir.
Antalya'nın önündeki Meyiz Adası'nda Yunan bayrağı vardır. Siz gelin de Lozan'a zafer deyin. Bu millet bunların hesabını soracak. yetmiş milyon oldu bu millet sevk-i kaderle. Eğer bin dokuz yüz yirmiden beri ortaya çıkan nüfus bereketi dört yüz seneden beri varit olsaydı, biz bugün bir milyarlık bir devlet olurduk. Ne oldu bize? Nedir bu nüfusun çoğalması? Biz ecdadımızdan daha mı ahlaklıyız? Daha mı aile bünyesi sağlamdır? Hayır! Sevk-i kaderle bu millet yeniden İslam'ın ordusu olacak. Nüfus lazım. Allahu Azimüşşan sanki Türk milletinin genlerine emir verdi. Çoğalın! İstediği kadar Yahudi azaltmak için uğraşsın. Türkiye'de bugün doğum kontrolünü yaptıran Amerika'daki Rockefeller Vakfı'dır. Güya Türkiye'nin nüfusu artmaktadır da ileride aç kalacak diye bunun endişesi Yahudi'ye almıştır. Onun için Türkiye'de doğum kontrolü yaptırmakta bize bu vakıf senede birkaç milyar dolar bu iş için sarfiyat yaparak güya iyilik yapmaktadır. Arkadaşlar, şu içinde bulunduğumuz sene Amerikan Senatosu'nun Türkiye'ye yaptığı yardım yüz elli milyon dolardır. yüz elli milyon dolar, dikkat ediniz. Bu kadar seni kullanıyor. Bak, Irak hadisesinde maruz kaldığımız milyarlarca dolar zarara rağmen çocuk kandırmak nevinden köylü çocuğuna bir karamela şekeri versen ağlarken susar. Bini bizi o mesabede tutuyor. Amerika, Türkiye gibi ehemmiyetle kullanmak istediği, Orta Doğu'da kullanmak istediği şu ülkeye dört yüz elli milyon dolar krediyle silah veriyor. Karşılıksız iktisadi yardım yüz elli milyon dolar. Aynı Amerika, aynı bütçeyle iki buçuk milyonluk İsrail'e on iki milyar dolar veriyor. İbret alınız. on iki milyar dolar, iki buçuk milyon, üç milyon nüfusu olan İsrail'e. Ona geldiği zaman cömerttir. Neden? Çünkü o iki buçuk milyon İsrail'in beş milyon ırktaşı ve dindaşı vardır Amerika'da ki, Amerikalıların bir tek elinde kuru bayrak var. İktisadi güç Yahudinindir. Aşağı yukarı dünyanın her yerinde böyledir. Ama onların da sonu yakındır. Onların hesabını da Türk milleti görecektir.